Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik tatlılardan olan revani'nin tarifini vereceğim ama tarifi birazcık değiştiriyoruz. İçerisine fındık katıp üst kısmına da kadayıflar serpiyoruz ve bu sayede kekin yumuşaklığı ve kadayıfın çıtırlığıyla çok lezzetli, hafif, pratik bir tatlı elde etmiş oluyoruz. Mutlaka denemelisiniz. Tatlımızın öncelikle şerbetini hazırlayarak başlıyoruz. Çünkü tatlımızın keki sıcak olduğundan şerbetimiz mutlaka soğuk olmalı. Şerbetimiz için üç su bardağı toz şeker ve dört su bardağı sıcak suyu kaynatarak hazır hale getiriyoruz. Bu aşamada toz şekerler eriyene kadar kaynatmanız yeterli olacak. Sonrasında üzerine birkaç damla limon ekleyerek şerbetimizin hem şekerlenmesini önlemiş olacağız hem de güzel bir aroma katacağız. Bu şekilde karıştırarak şekerlerin erimesini sağlıyorum. Hemen ardından birkaç damla limon suyunu şerbetin üzerine ekleyerek tekrar karıştırıyorum ve bu sayede şerbetim hazır hale gelmiş oluyor. Söylediğim gibi şerbeti ilk olarak hazırlıyoruz çünkü soğuması gerekiyor. Şerbetimiz kaynadıktan sonra bir iki üç dakika kadar hani, e, yine kaynatmanız yeterli olacak. Sonrasında hemen soğumaya bırakabilirsiniz. Çok fazla hani kaynatmanıza gerek yok. Devamında da hemen kekini hazırlamaya başlıyoruz. Kekimiz için de üç adet yumurtayı çırpma kasesine alalım. Üzerine yarım çay bardağı toz şekeri ilave edip mikserimizin yüksek devriyle şeker ve yumurtalar köpürüp beyazlaşana kadar çırpalım. Bu aşamada mümkün olduğunca fazla çırpmaya özen gösterin ki kekiniz hem güzel bir şekilde kabarsın hem de yumurta kokusuyla karşılaşmayalım diye. Görüyorsunuz yumurtalar iyice kabarmış hale geliyor. Rengi de bir tık açılıyor, beyazlaşıyor. Bu şekilde olana kadar çırpmaya özen gösterelim. Ve devamında da hemen diğer malzemeleri ekleyerek tarifimize devam ediyoruz. Bir su bardağından bir parmak eksik süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı kadar irmik. İrmik revaninin olmazsa olmazı zaten. Mutlaka katıyoruz. Bir paket kabartma tozu. Bir paket vanilya. Bir adet limon kabuğu rendesi ekliyoruz. Limon kabuğu rendesi tatlımıza çok güzel bir lezzet katıyor. Eğer elinizde varsa mutlaka katmanızı öneriyorum. Yoksa yerine portakal vardır, atıyorum evinizde portakal da katabilirsiniz. O zaman da yarım portakalın rendesini ekleyebilirsiniz. Devamında bir su bardağı da un ekleyip bu şekilde spatula ile karıştırıyorum. Bu sefer mikser kullanmıyorum çünkü kek hamurunu söndürmek istemiyorum karıştırırken. O yüzden spatula ile böyle kenar ve alt kısımlarından yukarı doğru olacak şekilde kek hamurunu karıştırmaya devam ediyorum. Ve tatlımızın kekinin hamuru hazır olduğunda da kıvamı bu şekilde olmalı. Sonrasında hemen borcama alıp fırına göndereceğim. Bu aşamada mutlaka fırınınızın derecesini ayarlayın. yüz yetmiş derece alt üst ısıtma ayarıyla fırınımızı ayarlı, ayarlıyoruz ve devamında hamurumuzun içerisine fındık kırıkları, iri iri kırılmış fındık kırıkları ekliyoruz. Böyle yerken çok daha güzel bir e, lezzeti oluyor. Böyle çıtır çıtır ağza gelmesi fındıkların çok güzel bir yani lezzet, tat katıyor. Mutlaka değerlendirmelisiniz. Ve yağlanmış e, büyük boy kare borcam ya da bunun yerine yuvarlak borcamda da yapabilirsiniz. Tabii ki elinizde hangi e, malzemeniz varsa. Taban kısmını ve kenar kısımlarını borcamımızın az bir yağ ile birlikte yağladıktan sonra hemen kek hamurunun üzerine döküyorum. Kenar ve köşe kısımlarına da kek hamurunu ulaştırdıktan sonra spatulamla hemen fırına gönderiyorum. Bu şekilde kenar köşe kısımlarına iyice kek hamurunun eşit şekilde dağılmasını sağlıyorum ve fırına göndermeden önce ne yapıyoruz? Hemen kavrulmuş kadayıflarımızı üzerine ekliyoruz. Benim elimde direkt böyle kavrulmuş hazır kadayıf vardı. Ben onu kullandım. Eğer elinizde yoksa, yani elinizde yaş kadayıf varsa böyle ince ince keserek tereyağı ile birlikte bir miktar kavurabilirsiniz. Bu şekilde de hazır hale getirebilirsiniz.
Bu şekilde kadayıfları üzerine serptikten sonra hemen fırına göndererek pişmeye bırakıyorum. Revanimizin keki de piştikten sonra bu şekilde oluyor. Bir beş dakika dinlendirip sıcağının çıkmasını sağladıktan sonra üzerine hemen soğuyan şerbetimi gezdiriyorum. Şerbeti zaten tümüyle çekiyor diyebilirim. Çok lezzetli ve pratik bir tatlı. Böyle şerbetin hepsini bir anda dökmeyin. Böyle yavaş yavaş dökün. Daha güzel sonuç alabilirsiniz o zaman. Ama yani şerbetin tamamını çekiyor. Onu da söylemiş bulunayım. Ve tatlımız bu şekilde hazır hale gelmiş oluyor. Çayınızın yanına çok yakışacak en pratik tatlılardan bir tanesi. Kesinlikle yani bir kez olsun denemenizi öneriyorum. Üzerine de dilediğiniz şekilde süslemeler yapabilirsiniz. Ben süsleme için limon dilimleri ve çilek kullandım. Sizler de hangi malzemeniz varsa o şekilde değerlendirebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.